Arkadaşlar bu dersimizde Türkiye'nin coğrafi konumu ile ilgili sorular çözeceğiz. Sorular çözerken de kısa ve net olarak konu anlatmaya çalışacağız. Arkadaşlar dünya üzerindeki herhangi bir noktanın yer aldığı, bulunduğu yere konum diyoruz. Biz coğrafi konumu iki türlü ifade ediyoruz. Birincisi matematik konum, ikincisi ise özel konum arkadaşlar. Herhangi bir yerin konumunun enlem ve boylam belirtilerek ya da enlem ve boylama dayalı olarak ifade edilmesine mutlak konum, matematik konum diyoruz arkadaşlar. Türkiye'nin bulunduğu matematik konumun elbette bazı sonuçları var. Bunlardan kısaca bahsedecek olursak, işte doğusuyla batısı arasında yetmiş altı dakikalık zaman farkı olması, orta kuşakta yer alması, dört mevsimin belirgin olarak yaşanması, batı rüzgarlarının etkisinde kalması, cephe yağışlar görülmesi, güneş ışınlarını yılın hiçbir zamanında dik açıyla alamaması, gölge boyunun hiçbir zaman sıfır olmaması, kuzeye gidildikçe, ülkemizde kuzeye doğru gidildikçe güneş ışınlarının geliş açısının daralması, gölge boylarının uzaması, sıcaklıkların düzenli olarak azalması, denizlerin tuzluluk oranının düzenli olarak azalması, yine ülkemize kuzeyden gelen rüzgarların sıcaklığı düşürürken güneyden gelen rüzgarların sıcaklığı yükseltmesi ülkemizin matematik konumunun sonuçlarından bazıları. Arkadaşlar bir diğer konum ifade şeklimiz özel konum veya göreceli konum diyoruz arkadaşlar. Bir yeri diğer yerlerden ayıran kendine has özelliklerine özel konum diyoruz arkadaşlar. Özel konum belirtir, belirtilirken dağlardan, denizlerden, madenlerden, komşulardan, enerji kaynaklarından, sınırlarından ve bunların sonuçlarından bahsedilir. Şimdi soruları çözerken bu konuları daha detaylı olarak görmüş olacağız. Birinci sorumuzla başlayalım. Türkiye'nin matematik konumu nedir? Arkadaşlar ülkemizin matematik konumu yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri, otuz altı kırk iki kuzey paralelleri şeklinde ifade edilir. Haritada gördüğümüz gibi arkadaşlar ülkemizin en kuzeyinden kırk iki derece kuzey paraleli geçmekte ve Sinop İnceburun bunun üzerinde yer almaktadır. Ülkemizin en güneyinde ise arkadaşlar Hatay Toprak Tutan Köyü yer almaktadır. otuz altı derece kuzey paraleli ülkemizin en güneyinden geçmektedir. Ülkemizin en batısından arkadaşlar yirmi altı derece doğu meridyeni, en doğusundan ise kırk beş derece doğu meridyeni geçmektedir. En batısında Gökçeada Avlakaburnu, en doğusunda ise Iğdır Dilucu bulunmaktadır arkadaşlar. Türkiye'nin konumunu bir de dünya haritası üzerinden görebiliriz. Dünyada nerede yer alıyor ülkemiz? Arkadaşlar ekvatorumuz sıfır derece. Yine başlangıç meridyenimiz sıfır. Başlangıç meridyeni. İşte arkadaşlar Türkiye otuz altı ve kırk ikinci kuzey paralelleriyle yirmi altıncı ve kırk beşinci doğu meridyenleri arasında yer almaktadır. Ülkemiz kuzey yarımkürede ve doğu yarımkürede yer alan bir ülkedir. Türkiye'nin matematik konumunu bu şekilde ifade edebiliriz. Bir diğer sorumuz arkadaşlar, ülkemizin en doğusu ile en batısı arasında kaç dakikalık yerel saat farkı vardır? Arkadaşlar ülkemizin bulunduğu meridyenleri yazacak olursak yirmi altı derece doğu meridyeni ile kırk beş derece doğu meridyeni arasında yer almaktadır Türkiye. O halde ülkemizin en doğusundan ve en batısından geçen meridyenler arasında on dokuz meridyenlik fark var. İki meridyen arası dört dakika olduğuna göre ülkemizin en doğusu ile en batısı arasında yetmiş altı dakikalık zaman farkı olduğunu görüyoruz. Bir diğer sorumuz, Türkiye hangi saat dilimlerinde yer almaktadır? Arkadaşlar kısaca buna iki ve üçüncü saat dilimlerinde yer alır şeklinde cevap verebiliriz. Fakat bunu nasıl bulduğumuzda göstermek isterim. Biz başlangıç meridyenini çiziyoruz arkadaşlar. sıfır derece başlangıç meridyeni. Bunun yedi buçuk derece doğusu ile yedi buçuk derece batısı arkadaşlar sıfırıncı ya da yirmi dördüncü saat dilimidir. Bundan sonra arkadaşlar on beş meridyen ekleyerek gideceğiz. yedi buçuk on beş daha yirmi iki buçuk. Neden on beş meridyen ekliyorum arkadaşlar? Çünkü on beş meridyen çarpı dört dakika altmış dakika bir saat dilimi yapar. on beş daha topluyorum arkadaşlar. otuz yedi buçuk. on beş daha topluyorum arkadaşlar.
elli iki buçuk. O halde doğuya doğru birinci saat dilimi, ikinci saat dilimi, üçüncü saat dilimi. Türkiye hangi meridyenler arasındaydı arkadaşlar? yirmi altı kırk beş derece doğu meridyenler arasındaydı. yirmi altı kırk beş derece doğu meridyenleri. O halde hangi bölüme geliyor Türkiye arkadaşlar? yirmi altı ve kırk beş. Demek ki Türkiye arazisi burada. Türkiye ikinci ve üçüncü saat dilimlerinde yer almaktadır. Peki arkadaşlar, Türkiye ulusal saat olarak, ortak saat olarak hangi meridyeni kullanmaktadır? kırk beş derece meridyeninin yerel saatini Türkiye ulusal saati olarak kullanmaktadır. Bir diğer soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki ifadelerden hangileri ülkemizin matematik mutlak konumu ile ilgilidir? Dört mevsim belirgin olarak yaşanır. Arkadaşlar dört mevsim nerede belirgin olarak yaşanır? Orta kuşakta belirgin olarak yaşanır. Orta kuşak ifadesi neye göre belirlenir? Arkadaşlar orta kuşak ifadesi dönenceler ile kutup daireleri arasını kapsar. Yani yirmi üç derece enlemi ile altmış altı derece enlemi arasına biz orta kuşak diyoruz. Burada arkadaşlar dört mevsim belirgin olarak yaşanmaktadır. O yüzden Türkiye'de de dört mevsim belirgin olarak yaşanır. Orta kuşak ifadesini ben neye göre kullandım? Enleme göre. O halde dört mevsimin ülkemizde yaşanması matematik konumla ilgilidir. Batı rüzgarlarının etkisindedir. Arkadaşlar batı rüzgarlı, batı rüzgarları otuz derecedeki dinamik yüksek basınçtan altmış derecedeki dinamik alçak basınca doğru yıl boyunca esen rüzgarlardır. O halde Türkiye bu rüzgarların etkisindeyse bu da yine matematik konumunun bir sonucudur. Türkiye bu enlemlerde değil de farklı enlemlerde olsaydı belki alizelerin, belki kutup rüzgarlarının etkisinde kalacaktı. Demek ki arkadaşlar batı rüzgarlarının etkisinde olmamız da yine matematik konumumuzun bir sonucu. İki yarımadadan oluşması. Evet arkadaşlar, bu Türkiye'nin özel konumuyla ilgili. İki yarımadadan oluşması özel konumuyla ilgili. Yüksek, dağlık ve engebeli bir ülke olmamız özel konumumuzun bir sonucu. Özellikle kışın cephe yağışlarının görülmesi. Arkadaşlar cephe yağışları nerede görülür? Cephe yağışları ekvatordan gelen hava kütleleri kutuplardan gelen hava kütlesiyle nerede karşılaşır? Orta kuşakta karşılaşır. Yine Türkiye'de orta kuşakta yer aldığına göre bu da bizim matematik konumumuzla ilgili bir özelliğimiz. Güneş ışınları Türkiye'ye hiçbir zaman dik düşmez. Güneş ışınları dik açıyla gelmez. Arkadaşlar güneş ışınları yengeç dönencesi ile oğlak dönencesi arasındaki noktalara yılda iki kez, oğlak dönencesi ile yengeç dönencesine ise yılda bir kez dik açıyla gelir. Bunun dışında kalan yerlere güneş ışınları hiçbir zaman dik açıyla gelmez. O halde güneş ışınlarının dik açıyla gelmemesi Türkiye'nin bulunduğu enlemlerle ilgili bir durum. Güneş ışınlarının dik açıyla gelmemesi matematik konumumuzun bir sonucu. İstanbul ve Çanakkale boğazlarına sahip olması. Bu da arkadaşlar Türkiye'nin özel yani göreceli konumunun bir sonucu. İşte boğazlara sahip olmamız, yarımadalardan oluşmamız, yüksek dağlık ve engebeli bir ülke olmamız, bunun sonucunda akarsularımızın akış hızının fazla olması, hidroelektrik potansiyelimizin yüksek olması, akarsularımızın su sporlarına müsait olması, doğuya gidildikçe yüksek, e, yükseltinin artması, tarım ürünlerinin geç olgunlaşması doğuya gidildikçe, bütün bunlar arkadaşlar özel konumumuzla ilgili. Dağlarımızın güney yamaçları güneş alır. Arkadaşlar yine güneş ışınlarının geliş açısıyla ilgili bir durum. Türkiye orta kuşakta ya da Türkiye yengeç dönencesinin daha kuzeyinde yer aldığına göre, Türkiye yengeç dönencesinin daha kuzeyinde yer aldığına göre Türkiye'de bir daha düşünelim arkadaşlar şu şekilde. Güneş en dik açıyla yengeç dönencesine dik geldiği zaman gelecektir. Güney yamacı güneş alacak. Daha sonra güneş ekvator üzerinde olsa yine güney yamacı güneş alacak. yirmi bir Aralık'ta güneş Oğlak dönencesinde olsa yine güney yamacı güneş alacak. Demek ki Türkiye'deki dağların kuzey yamaçları hiçbir zaman güneşi e, güney yamacına göre daha dik açıyla alamaz. Biz bu duruma güney yamaca bakı, kuzey yamaca dulda yamacı ismini veriyoruz. Bu da bulunduğumuz enlemlerle ilgili. Türkiye dönenceler arasında olsaydı arkadaşlar her iki yamacı da bakı yamacı olacaktı yılın farklı zamanlarında. Demek ki dağlarımızın güney yamaçları güneş alır. Bakı faktörü de yine ne ile ilgiliymiş? Bulunduğumuz matematik konumumuzla ilgiliymiş. Matematik konumumuzla ilgiliymiş. Geçiyoruz arkadaşlar.
Herhangi bir bölgenin komşularına göre sahip olduğu farklı özelliklere o yerin özel konumu denir. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin özel konumu ile ilgili sonuçlardan değildir? Kıyılarında nemli iklimin görülmesi. Arkadaşlar bu durum çevremizde denizlerin olmasıyla ilgili özel konumumuzun bir sonucu. Kışın cephesel yağışların etkisinde kalması. İşte arkadaşlar cephe yağışları orta kuşakta olmamızla ilgiliydi. Bu durum matematik konumumuzla ilgilidir. Aynı anda değişik mevsimlerin yaşanması Türkiye'nin yer şekilleriyle ilgilidir. Yer şekillerinin kısa mesafede bir anda yükselip bir anda alçalması farklı sıcaklık değerlerinin yaşanmasına, farklı mevsimlerin yaşanmasına neden olur. Özel konumla ilgilidir. Arazinin yüksek engebeli olması özel konumla ilgilidir. İstanbul ve Çanakkale boğazlarına sahip olması, boğazlara sahip olması özel konumla ilgilidir. İzmir, Uşak, Afyon yirmi bir Mart tarihinde öğle vakti güneş ışınlarını yaklaşık aynı açıyla almaktadır. Bu durum İzmir, Uşak, Afyon illerinin hangi bakımdan birbirine yakın olduğunu gösterir? Arkadaşlar demek ki İzmir, Uşak ve Afyon illerimizden bahsediyoruz. Öğle vakti güneş ışınları aynı açıyla geliyormuş. Bu durum hangilerinin benzer olduğunu, birbirine yakın olduğunu gösterir. Nüfus miktarlarıyla herhangi bir ilgisi yok. Denize olan uzaklıkları, güneş ışınlarının geliş açısıyla bir ilgisi yok. Boylam dereceleri. Boylam dereceleri zaten farklı arkadaşlar. Yükselti değerleri farklı. Ekvatora olan uzaklık. Güneş ışınlarının geliş açısı arkadaşlar ekvatora olan uzaklıkla ilgilidir. Gördüğümüz gibi ekvatora olan uzaklıkları birbirine yakındır. Erzurum'dan Rize'ye doğru hareket eden bir kişi aşağıdakilerden hangisinin düzenli bir şekilde değiştiğini gözlemleyemez? Arkadaşlar düzenli diyorsak neden bahsediyoruz? Matematik konumdan bahsediyoruz. Erzurum'dan Rize'ye doğru giderken arkadaşlar şöyle düşünelim. Erzurum, Rize. Bu şekilde giderken soruyu genişletelim. Ben nereden? Ekvatordan kutuplara doğru gitmiş olacağım. Ekvatordan kutuplara doğru. Çizgisel hız azalır. Gece gündüz süresi arasındaki fark artar. Neden? Çünkü ekvatorda on iki saat gece, on iki saat gündüz yaşanmakta. Ekvatordan uzaklaştıkça bu fark artmaktadır. Güneş ışınlarının atmosferde aldığı yolun uzadığını, ekvatordan uzaklaştıkça daha eğik açıyla geleceğinden atmosferde aldığı yol da uzayacaktır. Yükseltinin azaldığını. Arkadaşlar Erzurum'dan Rize'ye giderken elbette Kuzey Anadolu dağlarını aşacağımızdan dolayı yükselti düzenli olarak azalmayacaktır arkadaşlar. Dağ sıralarını aşacağımızdan bazen alçalıp bazen yükseleceğiz. Şafak ve grup süresinin arttığını, evet güneşin doğma ve batma süresi çizgisel hızın azalmasından dolayı uzayacaktır arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi matematik konumla çelişen bir durumdur? Iğdır'da güneşin İzmir'den önce doğması. Arkadaşlar Iğdır ülkemizin en doğusunda kırk beş derece doğu meridyeninde yer aldığına göre elbette ki güneş İzmir'den önce doğacak. Bu durum matematik konumumuzda çelişmiyor. Adana'da yaz sıcaklığının İstanbul'dan fazla olması. Arkadaşlar Adana İstanbul'dan daha güneyde olduğuna göre İstanbul'dan daha sıcak olacaktır. Bu da enlem faktörüyle çelişmeyen bir durum. Mersin'de kış sıcaklığının Zonguldak'tan fazla olması. Arkadaşlar Mersin Zonguldak'a göre ekvatora daha yakın olduğuna göre elbette daha sıcak olacaktır. Bu da yine matematik konumla çelişmeyen bir durumdur. Sivas'tan Ordu'ya gidildikçe kış sıcaklık ortamı, ortalamalarının artması. Bakınız Sivas'tan Ordu'ya giderken arkadaşlar normalde ne oluyor? Ekvatordan uzaklaşıyorum. Ekvatordan uzaklaşırsam sıcaklık ortalamalarının ne olması gerekir? Azalması gerekir. Ancak Sivas'tan Ordu'ya gidildikçe kış sıcaklık ortalamalarının artması. Çünkü Ordu daha denizel ve yükseltisi daha az olduğundan dolayı özel konum devreye giriyor ve matematik konumla çelişen bir durum ortaya çıkıyor. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin matematik konumuyla açıklanır? İklim çeşitliliğinin fazla olması. Arkadaşlar iklim çeşitliliğimizin fazla olması bizim yer şekillerimizle ilgilidir. Bu bizim özel konumumuz. İkinci ve üçüncü saat dilimlerinde bulunması. Bu neyle ilgilidir arkadaşlar? Bulunduğumuz meridyenlerle, boylamlarla ilgilidir. O halde bir sonuç meridyenden, boylamdan, enlemden ya da paralellerden kaynaklanıyorsa bu matematik konumla açıklanabilir. Stratejik öneminin fazla olması, bulunduğumuz bölge ile ilgili, Orta Doğu'da bulunmamız, boğazlara sahip olmamızla ilgili. Bu bizim özel konumumuz. Gelişmekte olan ülkeler grubunda yer almamız özel konumumuz. Deprem riskinin fazla olması, yüksek olması özel konumumuzla ilgili. Türkiye otuz altı kırk iki derece kuzey paralelleri arasında yer alır. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun sonuçları arasında yer almaz?
Şöyle düşünelim arkadaşlar. Burası ekvator. otuz altı kırk iki. Türkiye burada yer alıyor. Güneyden esen rüzgarların sıcaklığı artırması. Arkadaşlar güneyden esen rüzgarlar ekvator çevresinden geleceği için Türkiye'de sıcaklığı artırır. Öğle vakitleri gölge yönünün kuzeyi göstermesi. Arkadaşlar Türkiye yengeç dönencesinin daha kuzeyinde yer aldığından dolayı güneş ışınları hiçbir zaman dik açıyla gelmeyecek. Hep güneyimizden güneş vuracak ve gölgemiz hep kuzeyi gösterecek. Bu da bizim matematik konumumuzla ilgili. En kısa gündüzlerin Aralık ayında yaşanması. Arkadaşlar en kısa gündüzü biz neden Aralık ayında yaşıyoruz? Çünkü güneş ışınları Aralık ayında Oğlak dönencesine dik açıyla gelmekte. Türkiye'ye gelebilecek en eğik açı bu tarihte yaşanmakta ve gündüz süreleri kısalmakta. Bu da bulunduğumuz paralellerle ilgili. Zengin bor madeni yataklarına sahip olmamız. İşte arkadaşlar bizim aradığımız cevap bu. Zengin bor madeni yataklarına sahip olmamız bizim özel konumumuzla ilgili. Güneyinden kuzeyine doğru sıcaklık ortalamalarının azalması. Ekvatordan düzenli olarak uzaklaşıldıkça sıcaklıklar da azalacaktır. Bu da matematik konumumuzun bir sonucu. Arkadaşlar bu derste çözeceğimiz sorular bu kadar. Bilgilere açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz.